Türkiye Su Jeti ve Flyboard Şampiyonası'nda sezon Bodrum'dan başladı. Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun yarış takviminde yer alan Türkiye Su Jeti ve Flyboard Şampiyonası, Gümbet Mahallesi Asarlık mevkiinde faaliyet gösteren Bodrum Caresse Resort and Spa sahilinde yapılıyor. Deniz üzerinde heyecan veren akrobasi hareketleriyle izleyicilere şölen yaşatan ve onu kadın kırk iki sporcunun katıldığı şampiyona Pro Open, Pro Stock sıfır yüz yirmi dokuz B G, Pro Stock yüz seksen B G ve üstü, Kadınlar Kupası, Flyboard ve Drag sınıflarında düzenleniyor. Sporcuların flyboard üzerinde yaptığı hareketler beğeniyle izlendi. Şampiyona yarın yapılacak ikinci gün etap yarışlarıyla sona erecek. Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar, şampiyona ile ilgili basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak e, Türkiye Su Jeti Şampiyonası'nın e, ilk etabını ve açılış etabını e, burada, e, burada Bodrum'da gerçekleştiriyoruz. E, bizim için e, önemli, en önemli kategorilerimizden bir tanesi. Çünkü su sporlarına verdiğimiz önem çok yüksek bizim Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak. E, ve sevindirici e, tarafı da bu organizasyonumuza toplam şu anda kırk iki sporcumuz iştirak edecek ve yine bir tık sevindirici tarafı da e, bu sezonda ve bu yarışımızda on tane kadın yarışçımızı da e, dahil etmiş olduk. E, yine aynı şekilde çocuk genç kategorisine diyebileceğimiz dört e, gencimiz de, gelecek vadeden sporcumuz da e, tüm izleyicilere e, heyecanlı dakikalar yaşatıyor olacak. E, güzel bir organizasyon. E, tabii ki bu lokasyonun en önemli özelliklerinden bir tanesi seyirci e, etabının da e, seyirci kapasitesinin de yüksek olması. Biliyorsunuz seyir zevki çok yüksek olan bir branş bizim bu branşımız. Dolayısıyla seyirciye de hitap edecek, sporculara da hitap edecek ve umut ediyorum ki hem sportif performans açısından hem seyir zevki ve izleyiciler açısından çok güzel bir organizasyon e, başarıyla tamamlanacak.
Sujeti sporcusu Sultan Akgün ise takım olarak iyi bir şekilde hazırlanıp Bodrum'a geldiklerini dile getirerek şöyle dedi.
Hedeflerimiz büyük, e, beklentilerimiz çok, çok çalıştık. Antrenmanlarımızı yaptık. Buraya kendimizi göstermeye geldik. Antalya'dan katılıyoruz ekip olarak. Flyboard ekibimiz ve su, e, jeti ekibimiz var. Biz jet ski ile kendimizi göstereceğiz.